Önerilen Kaynak kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün 345 yayınlarının TYT Türkçe Soru Bankası'nı inceliyoruz. Bu soru bankası 2021 model ÖSYM tarzında hazırlanmış ve video çözümlü. Şurada gördüğünüz üzere bir tane hologram var. Bu hologramı oynattığınız zaman üzerinde 345 yayınlarının amblemi çıkıyor ve bu da kitabın orijinal olduğunu sizlere gösteriyor. Bu da fotokopi kitaplarına karşı alınmış güzel bir önlem. Şöyle gelin kitabın içeriğine geçelim arkadaşlar. Gördüğünüz üzere tüm içerikleri ilk sayfada vermişler. Şöyle elimi kaldırayım, sizler de görün. Evet, şöyle direkt kitabın ortasından başlayalım bence. 345 yayınlarının çok güzel bir özelliği olan kademeli bir şekilde tüm konuyu sizlere öğretici bir şekilde ve sınav tarzına uygun olarak çok güzel bir kitabını inceliyoruz. Paragraf yorumunda birinci testteyiz. Bu testin içerisindeki tüm sorular kazanma odaklı sorulardır. İçerisindeki sorular çok zor değil. Konuyu anlamamızı sağlayan, kademeli bir şekilde devam eden çok güzel sorulardan oluşuyor. Ve hemen ardından gördüğünüz üzere burada bir ibre var. Bu ibre bu testteki soruların soru seviyesinden bahsetmiş. Şöyle gördüğünüz üzere kolay orta arasında bir soru seviyesi var bu testin. Yani bu soruların hepsi kademeli bir şekilde olarak bakın gördüğünüz üzere ibre yavaş yavaş artıyor ve soruların zorlukları ÖSYM sorularında çıkan sorulara benzerliğiyle beraber, zor sorularıyla beraber gerçekten çok güzel sorular var içerisinde. Devamında da gördüğünüz üzere soruların seviyesi artıyor. Kademeli testler bittikten sonra gördüğünüz üzere arkadaşlar orijinal sorular başlığı altında çok güzel bir testle karşınızda bu kitap. Soruları gerçekten uzun, ÖSYM tarzından bir tık daha zor sorular barındırıyor içerisinde. Şöyle gördüğünüz üzere Türkçe sorularında resim kullanılmış. Bu da bu testin farkını gösteriyor. Devamında da arkadaşlar karma sorulara geçiyoruz. Paragrafla alakalı çözdüğümüz tüm konu başlıklarından karma sorular adı altında sizleri geliştirecek son seviye olan ÖSYM tarzında yeni nesil sorular barındıran karma sorulardan oluşan süper bir test olmuş burası da. Kitabın soruları çok ferah bir şekilde yerleştirilmiş. Yani bol bol çözüm alanları bırakılmış. Sorular çok iç içe koyulmamış. Bir sütuna en fazla iki soru olacak şekilde yerleştirilmiş. Ve şöyle kitabın sayfa sayısından bahsedeyim. Tam olarak 439 sayfadan oluşuyor ve tüm cevap anahtarları da kitabın en arka sayfasında konumlandırılmış. Bu testlerin içerisindeki tüm sorular video çözümlü bir şekilde geliyor. Gelin sizinle beraber bir tane çözüm videosunu inceleyelim.
Bu parçada üzerinde durulan konu hangisidir? Parçada plütonyum üzerinde durulduğunu görüyoruz. Kırılgan olduğu, ısı ışığı elektriği iletmediği, dış kabuğundaki elektronların sayısının devamlı değiştiği, bu nedenle plütonyumun magnetik değil, herhangi bir mıknatısla tutunmadığı, ısıtıldığında ya da elektrik akımı verildiğinde diğer elementlere göre daha fazla genişlediği ve büzülmeye uğradığı, birçok bileşik ve alaşım oluşturulabildiği gibi birçok özelliği, yani plütonyumun özellikleri verilmiş.
Plütonyumun enerji üretimindeki kullanımından bahsetmiyor. Hatta enerji üretimiyle ilgili sıkıntılar dile getirilmiş. Sağlığa ve çevreye yararlarından bahsetmiyor, zararlarından bahsetmiyor. Plütonyumla ilgili yapılan çalışmalardan bahsetmiyor. Diğer elementlerle ortak yanlarından bahsetmiyor. Sadece özelliklerinden bahsediyor. A seçeneğinde de diyor ki plütonyumun nitelikleri. İşte bu ifade sorumuzun cevabıdır. Doğru cevap A olmalı.
Evet arkadaşlar, çözüm videosunu inceledik. Hocamız gerçekten herkesin anlayacağı bir dilde ve anlaşılır bir şekilde bizler için soruyu çözmüş. 2021 modelin 2020 modelle arasındaki fark yüzdelik olarak %25 olarak değişmiş bir şekilde içerisine yeni sorular eklenmiş. %25'lik bir kısım da tam olarak 120 soruya denk geliyor. Yani şunu diyebiliriz arkadaşlar. Geçen yıla göre içerisine 120 tane yeni soru eklenmiş. Bu da kitabın her yıl kendini güncellediğini gösteren çok güzel bir kanıt olmuş. Evet arkadaşlar, bugün sizler için 345 yayınlarının TYT Türkçe Soru Bankası'nı inceledik. Bu tür videoların daha çok gelmesini istiyorsanız aşağıdan kanalımıza abone olup like atabilirsiniz. Ve hangi kitapları incelememizi istiyorsanız yorumlar kısmında bizlere belirtebilirsiniz. Herkese iyi günler.